Rotterdamlılar müjde! Peygamber sevdalıları Rotterdam'da buluşuyor. Hollanda Diyanet Vakfı Rotterdam camilerinin organize ettiği Kutlu Doğum Programı bu yıl 15 Nisan 2011 tarihinde Krabendijkstraat 540 Schalmei Salonu'nda gerçekleşecektir. Programa Türkiye'den Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Algül, Lahey Din Hizmetleri Müşaviri Hollanda Diyanet Vakfı Başkanı Doçent Doktor Bülent Şenay, ilahi ve şiirleriyle Diyanet Çocuk Korosu, kaside ve naatlarıyla Din Görevlileri Korosu, Efendimiz için bestelenmiş yürek ezgileriyle Grup Kardelen ve güzel sunumlarıyla şair ve hatip Aydın Duman katılacaklardır. Alemlere rahmet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i anacağımız bu güzel programa sizleri de bekliyoruz.